Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Fizikçi Mustafa Hoca. Bir fizik dersinde yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz dayanıklılık, adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi ve kılcallık konuları olacak arkadaşlar. Hemen dayanıklılık konusuyla başlıyoruz. Öncelikle dayanıklılığın tanımını yapalım. Cisimlerin kendilerine uygulanan kuvvete karşı, yani germe, sıkıştırma, basma kuvvetlerine karşı özelliklerini kaybetmeden göstermiş olduğu dirençtir. Tekrar edersek, siz cisme arkadaşlar bir kuvvet uyguluyorsunuz ama özelliğini kaybetmemesi gerekiyor. Uygulamış olduğunuz bu kuvvete karşı cismin göstermiş olduğu dirence biz dayanıklılık diyoruz arkadaşlar. Ve baktığımız zaman dayanıklılık ayırt edici bir özelliktir. Yani her maddenin dayanıklılığı farklıdır. Bu maddelerin şekline ve boyutuna bağlı bir özelliktir. Maddenin yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. Az önce söyledik, her madde için farklıdır dedik dayanıklılık özelliği. Ve bunun yanında arkadaşlar sıcaklığa bağlı bir durumdur. Şimdi tekrar edersek neydi dayanıklılık? Bir cismin kendisine karşı uygulanan kuvvete göstermiş olduğu dirençti. Bunun yanında maddeler için ayırt ediciydi. Şekline, boyutuna bağlıydı. Yapıldığı maddenin cinsine bağlıydı ve sıcaklığa bağlıydı arkadaşlar. Bunun yanında bakın burada önemli bir not daha var. Bir cismin boyutları aynı oranda artırılırsa dayanıklılığı azalır diye not düşmüşüz. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani siz elinizde bir tane cisim var. Bu cismin bütün boyutlarını arttırdınız ve bu cismi büyüttünüz. Büyüttüğünüz zaman arkadaşlar bu cismin dayanıklılığı azalmış olacak. Tekrar edersek cismin boyutlarını arttırdığımız zaman dayanıklılığı azalmış oluyor. Peki dayanıklılığın formülü nedir? Dayanıklılık, yani burada şunu söyleyelim arkadaşlar. Birçok dayanıklılık çeşidi vardır. Germeye karşı, sıkıştırmaya karşı, basmaya karşı. Ama biz burada arkadaşlar cismin kendi ağırlığına oranla dayanıklılık konusunu işleyeceğiz. Peki formülümüz nedir? Formülümüz kesit alanı bölü hacimdir. Yani biz kabaca söyleyecek olursak bir cismin dayanıklılığını bulurken kesit alanı bölü hacim yapacağız arkadaşlar. Peki bütün cisimlerde biz bunu yapacak mıyız? Görelim bakalım. Diğer sayfaya geçelim. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar burada küp, dikdörtgen prizma, silindir ve küre bize verilmiş.
Bilmemiz gereken ne? Kesit alanı, hacim, bunların kesit alanlarını ve hacimlerini bilmek zorundayız. Daha önce zaten biz arkadaşlar hacimlerden bahsetmiştik. Burada yine bir tekrar yapacağız. Kesit alanı arkadaşlar, buraya baktığımız zaman burada bir karemiz var. Bu kenar A, bu kenarı da A. Bakın A'ya A çarptığımız zaman ne yaptı? Kesit alanı A kare yaptı. Dikdörtgen prizmaya baktığımız zaman arkadaşlar burası A, burası B. Ne yapıyoruz? Burada A ile B'yi çarptığımız zaman kesit alanını buluyoruz. Silindire bakalım hemen. Silindirin kesit alanı nedir? Bunu da yine daha önce söylemiştik. Silindirin kesit alanı nedir arkadaşlar? Bir dairedir. Dairenin alanı nedir? Pi r karedir. Pi r kare. Evet, kürenin kesit alanı da yine bir dairedir arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz üzere nedir? Pi r karedir bu da. Kesit alanlarını gösterdik. Hacimlerini şöyle bir tekrar edelim. Küpün hacmi A küptü. Dikdörtgen prizmanınki ABC idi. Silindirin pi r kare H'tı. Kürenin arkadaşlar hacmi neydi? 4 bölü 3 pi r küptü. Şimdi şurada formülümüzü uygulayalım. Dayanıklılık neydi? Dayanıklılık eşittir kesit alanı bölü hacimdi. Buradan da kesit alanına bakıyoruz. A kare bölü A küp diyoruz. Sadeleştirmemizi yaptığımız zaman 1 bölü A kaldı. Prizma için uygulayalım. A çarpı B bölü A çarpı B çarpı C. Bakın A'lar tokatladı birbirini. B'ler gitti. Geriye ne kaldı? 1 bölü C kaldı. Devamla silindire bakalım. Kesit alanı pi r kareydi. Hacmi pi r kare h'tı. Birbirini götürdüğü zaman geriye 1 bölü h kaldı. Şimdi o zaman burada şöyle bir not düşelim. Küp, prizma ve silindirde arkadaşlar dayanıklılığı bulmak istersek işlem yapmadan dayanıklılık eşittir 1 bölü yükseklik yazabiliriz arkadaşlar. Bakın hepsinde öyle oldu değil mi? Küpün yüksekliği A, dikdörtgenler prizmasının yüksekliği C, silindirin yüksekliği H. Burada küpte 1 bölü A, prizmada 1 bölü C, silindirde 1 bölü H oldu. Demek ki küp, dikdörtgenler prizması, silindir. Bunların arkadaşlar dayanıklılığını bulurken işlem yapmaya gerek yok. Ne yapıyorsunuz? Doğrudan 1 bölü yükseklik yazıyorsunuz. Hemen çiçeğimizi buraya çiziyoruz. Aklımızda kalsın diye 1 bölü yükseklik. Ama küreye baktığımız zaman kürede ne yapacağız?
Kesit alanı pi r kareydi. Hacmi 4 bölü 3 pi r küptü. Pi'ler gitti. Buradan 2 tane r, buradan bir tane r gitti. Denklemi düzenlediğimiz zaman ne olur o zaman? 3 bölü 4R yapar. Bazen kitaplarda bazı sorularda doğrudan kürenin dayanıklılığını sorabilir. Sorduğu zaman da arkadaşlar çözümünü bu şekilde yapabilirsiniz. Devam edelim hemen. Evet, bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Örnekte ne demiş? Şekildeki KLM cisimleri aynı maddeden yapılmıştır. Bu silindirlerin ağırlıklarına oranla dayanıklılıklarını sıralayınız demiş. Biz ne dedik arkadaşlar az önce? Küp, dikdörtgenler prizması ve silindiri bulurken uzun uzun arkadaşlar işte kesit alanı, kesit alanı bölü hacim yapmaya gerek yoktu. Ne yapıyorduk? Dayanıklılık olarak doğrudan 1 bölü yükseklik yazıyorduk arkadaşlar. Bu durumda baktığımız zaman K'nın dayanıklılığı ne olur? DK eşittir 1 bölü H. L'ye geldiğimiz zaman DL eşittir 1 bölü H. M'ye geldiğimiz zaman bu da 1 bölü H yapar. Bu da ne oldu doğrudan? DK eşittir DL, bu da eşittir DM. Yani dayanıklılıkları birbirine eşit oldu. Demek ki şekilleri farklı da olsa arkadaşlar, yani bunun 2R yarıçapı var, bunun 4R yarıçapı var. Burada bir küp var. Bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren ne? Ama burada belirtiyoruz. Küp, dikdörtgenler prizması ve silindirden bahsediyoruz. Dayanıklılık olarak doğrudan ne yapıyoruz? 1 bölü yükseklik, 1 bölü yükseklik, 1 bölü yükseklik alıyoruz. Bu soruda da işlemimizi yaptığımız zaman hepsi 1 bölü h çıktığı için dayanıklılıkları eşit çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Şekildeki KL ipleri aynı maddeden yapılmıştır. K ipi en fazla 20 Newton'a dayanıyormuş. Ya da 20 Newton yük taşıyabiliyormuş. L ipi en fazla kaç Newton yük taşır demiş bize. Şimdi burada ip sorularında bulmamız gereken iplerin kesit alanıdır arkadaşlar. Şimdi bu ip, çünkü neden? Kesit alanı bir daire. Biz burada ne yapacağız? Dairenin alanını bulacağız. Yarıçapı R olduğuna göre bunun kesit alanı pi r kare. Bunun kesit alanı da, yani L'nin kesit alanı da pi çarpı 2R'nin karesi. Burada arkadaşlar işlemimizi yaptığımız zaman pi çarpı 4 R kare çıkar. Neden? 2R'nin karesini aldık. 4R kare çıktı. Devamında ne yapacağız peki?
K ipi 20 Newton taşıyormuş. Kesit alanı pi r kare. Eşittir diyoruz. L'ye baktığımız zaman buna şöyle diyelim, G diyelim. G bölü pi çarpı 4 R kare. Buradan pi'ler gitsin, R kareler gitsin. 20 bölü 1 eşittir G bölü 4 yazdığımız zaman içler dışlar yaparsanız G eşittir 80 Newton yapar. Yani arkadaşlar K ipi eğer en fazla 20 Newton taşıyorsa L ipi de en fazla 80 Newton taşır diyoruz. Tekrar ediyoruz. İp sorularında kesit alanını buluyorsunuz. Taşıyabileceğiniz yükü kesit alanına oranlıyorsunuz diyoruz ve diğer sayfamıza bakıyoruz. Bir kenarı A olan küpün kenarları 2A yapılıyormuş. Şimdi şuraya bir tane küp çizelim. Hop çizdik. Şöyle şöyle şöyle. A, A, A olsun. Sonra devamında ne yapmış? 2A yapmış. Onu da şöyle yapalım. 2A, 2A, 2A yapalım. Şimdi öncelikle kesit alanı demiş. Şimdi kesit alanı neresiydi dostlar? Bakın burası kesit alanıydı. Birincide kesit alanımız nedir arkadaşlar? Şöyle yapalım. Kesit alanı diyelim. Kesit alanı burada A kare. Buraya geldiğimiz zaman bakın burası kesit alanı. Burada da kesit alanımız ne oldu? 2A burası, 2A burası, 2A çarpı 2A'dan 4A kare yaptı. Demek ki kesit alanı 4 katına çıktı. Tamam. Ağırlık demiş arkadaşlar. Şimdi ağırlık için önce ne yapalım? Hacmi bulalım. Hacmi bulalım. Hacim diyelim şuraya. Hacim. Birincinin hacmi, artık bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? A, A, A. 3 tane kenarı çarpıyorsunuz. A, A, A yaptığımız zaman A küp. Buradaki hacime bakalım. Buradaki hacimde 2A, 2A, 2A yaparsak 2A, 2A, 2A buradan ne yapar? 8A küp yapar. Bakın ne oldu? Hacmi 8 katına çıktı. Şimdi aynı madde arkadaşlar, yani öz kütle aynı kaldı. Öz kütle aynı kaldı. Pardon, şurayı bir düzeltelim. Hacme yazacaktık şurayı. Hemen düzeltelim. 8 dedik. Çünkü ağırlığı daha yapmadık. Şimdi dedik ki cismin öz kütlesi aynı kalmak şartıyla bu işlemi yapıyoruz biz. İki katına çıkarıyoruz. 2A yapıyoruz. Bu durumda arkadaşlar hacmi eğer 8 katına çıkıyorsa bu durumda arkadaşlar ağırlık da hacimle doğru orantılı olarak 8 katına çıkar diyoruz. Bunu unutmuyorsunuz. Dayanıklılık sorularında atıyorum aynı madde aynı kalmak şartıyla hacmini 2 katına çıkarırsanız bu durumda ağırlık da 2 katına çıkmış olur. Dayanıklılık ne olur demiş. Şimdi birinci durumdaki dayanıklılığımızı bulalım. Bakın 1 bölü yükseklik unutmuyorsunuz. 1 bölü A İkinci durumdaki dayanıklılık 1 bölü 2A. Ne oldu o zaman? Bakın dayanıklılık yarıya indi. Yani o zaman buraya ne yazacağız? Dayanıklılık 1 bölü 2 katına çıktı ya da yarıya düşmüş oldu. Tekrar bir kenara A, kenarını 2A yaptık. Ne oldu? Kesit alanı 4 katına çıktı. Ağırlık 8 katına çıktı. Çünkü hacim 8 katına çıktı. Yükseklik de 2 katına çıkmış olduğu için dayanıklılığı yarıya inmiş oldu diyoruz ve devam. Kohezyon ve adezyon diyoruz arkadaşlar. Yani birbirini tutma ve yapışma. Öncelikle kohezyonla başlıyoruz. Yani birbirini tutmayla başlıyoruz. Aynı cins moleküllerin birbirini çekerek bir arada bulunmasına kohezyon yani tutma denir. Demek ki kohezyonun özelliği neymiş? Aynı cins moleküllerin birbirini çekerek bir arada bulunması durumu. Unutmuyorsunuz, aynı cins moleküller burada anahtar kelimemiz. Aynı cins moleküller kohezyonda geçerlidir diyoruz. Örnek verecek olursak civa moleküllerinin bir arada durması, su damlalarının küresel olması, bir arada duran süt ve çay, ya bir bardağın içerisinde duran süt ve çay da diyebilir. Bu şekilde de söyleyebilir. Yani bir arada duran süt ve çay derken bir bardak içerisinde duran su molekülleri ya da bir bardak içerisinde duran süt ya da bir bardak içerisinde duran çay diyebilir. Burada yanlış anlaşılmasın. Musluktan bütün halde akan su kohezyona örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Şimdi burada civa moleküllerinin bir arada durması demiş. Mesela şöyle bir yuvarlak çizelim. Ne yapıyor arkadaşlar? Bu içindeki moleküller birbirini sıkıca tutuyorlar. Yani birbirlerine ne yapıyorlar? Çekiyorlar. Çektikleri için de arkadaşlar küresel bir görünüm elde etmiş oluyoruz biz burada. Ondan dolayı da size derse ki eğer atıyorum su damlalarının küresel olması ya da civanın küresel olması diye bahsederse diyeceksiniz ki bu kohezyon kuvvetinden kaynaklanıyor diyeceksiniz. Evet, burada bir tane not var. Bu not çok önemli. Çok önemli, hem de çok önemli. Ne demişiz? Sıcaklık artarsa kohezyon azalır. Evet, siz bir sıvının sıcaklığını arttırdığınız zaman arkadaşlar moleküller ne yapacaktır? Rahatlayacaktır, gevşeyecektir. Yani bir genişlediği için birbirlerinden mesafe olarak uzaklaşacaktır. Bundan dolayı da arkadaşlar birbirlerine çekme kuvvetini daha az uygulayacaklardır. Bundan dolayı da sıcaklık azaldığı zaman kohezyon kuvveti azalmış olur. Aynı şekilde siz içerisine deterjan ya da alkol attığınız zaman arkadaşlar yine ne yapmış oluyorsunuz? Kohezyon kuvvetini azaltmış oluyorsunuz. Ama tuzu arttığınız zaman, yani sıvının içerisine tuz attığınız zaman ne olacak? Artacak.
Tekrar edersek sıcaklık, kohezyon ters orantılı. Deterjan, alkol atarsanız ters orantılı olduğu için yine ne yapacak? Azaltacak. Ama tuz ne yapacak arkadaşlar? Tuz kohezyon kuvvetini arttırmış olacak diyoruz ve devam ediyoruz gençler. Evet. Neye devam ediyoruz? Adezyon yani yapışmayla devam ediyoruz. Farklı iki maddenin moleküllerinin birbirini çekerek bir arada bulunmasına adezyon yani yapışma denir. Hani kohezyonda aynı moleküller geçerliydi ya. Burada da ne yapıyor? Farklı moleküllerin birbirini çekerek yapışması ya da bir arada bulunması durumuna biz ne diyoruz? Adezyon kuvveti diyoruz. Buradaki yine bizim arkadaşlar anahtar kelimemiz ne? Farklı iki molekül olacak. Örneklerine bakarsak cam üzerinde düşmeden duran su damlaları, yani cama yapışmış olan su damlaları da diyebilir size. Çay bardağının altı ıslak olduğunda çay tabağına yapışması, biliyorsunuz bazen çay içerken böyle yukarıya kalkarken bardağı yukarıya kaldırdığımızda çay tabağı da onunla birlikte yukarıya kalkıyor. Niye? Arada bir ıslaklık var. Ne yapıyor? O ıslaklık sayesinde adezyon kuvveti oluşuyor. Lensin göze yapışması, boyanın duvara yapışması, balığın kaşığa yapışması ya da denizden çıkınca vücudumuzun ıslak kalması arkadaşlar yine adezyon kuvvetine örnek olarak verilebilir. Tekrar edersek adezyon neydi? Farklı iki maddenin moleküllerinin birbirini çekerek yapışması durumuydu. Örnekleri de zaten devamında sıralamış olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya baktığımız zaman birinci şekle bakalım. Bize bir şekil vermiş. Bir kap içerisinde bir civa var arkadaşlar. Civaya baktığınız zaman üst kısmı bombeli arkadaşlar. Yani dışa doğru bir bombe var. Bir tümsek var. Bunu gördüğünüz anda diyeceksiniz ki arkadaşlar kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha büyüktür. Çünkü bu moleküller birbirlerini, buradaki moleküller sıkıca tuttuğu için bu cama doğru gitmesini ne yapmışlar? Engellemişler. Ondan dolayı da siz bombeli ya da tümsek bir yüzey, dışa bombeli ya da tümsek bir yüzey gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki kohezyon kuvveti adezyondan daha büyüktür diyeceksiniz. Ve bu sıvı ıslatmayan bir sıvıdır diyeceksiniz arkadaşlar. Islatmayan sıvı dediği zaman aklımıza kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha büyüktür durumu gelecek. İkinci duruma bakarsak burada da su örneğini vermiş. Bakın suda çukurluk oluşmuş ya da içe bombelenme olmuş arkadaşlar. Burada da buradaki cam molekülleri ne yapmış arkadaşlar? Cam molekülleri Suyu kendine doğru çektiği için ortada bir çukurlaşma olmuş. Burada da adezyon kuvveti kohezyondan daha büyüktür. Demek ki adezyon kuvveti kohezyondan daha büyük olduğu zaman çukurlaşma oluyor. Bakın burada olduğu gibi çukurlaşma oluyor. Ve bu sıvımızı da arkadaşlar ıslatan bir sıvıdır diyoruz. Bakın kohezyonda kohezyon büyükken dışa bombelenme, adezyon büyükken içe doğru gelme vardı. Birincisi ıslatmıyordu, ikincisi ıslatan bir sıvıydı. Zaten eğer yüzeyimiz düz bir şekilde ise burada da arkadaşlar kohezyon kuvveti adezyon kuvvetine eşittir diyoruz. Ve devam ediyoruz. Nereye geldik? Yüzey gerilimi. Tanımına baktığımız zaman sıvı yüzeyinin ince bir zar tabakası varmış gibi düzgün olması durumudur. Arkadaşlar şimdi kohezyonun temelinde yüzey geriliminin temelinde kohezyon vardır. Şimdi bundan dolayı da şöyle düşünün, sıvı yüzeyini düşünün. Kohezyon neydi? Aynı moleküllerin birbirini tutmasıydı. Sıvı yüzey üzerinde kohezyon çok büyük olduğu zaman sanki sıvı yüzeyinde bir tabaka varmış gibi oluyor arkadaşlar. İşte biz bu duruma yüzey gerilimi diyoruz. Yüzey geriliminin temelinde ne vardı? Kohezyon kuvveti vardı. Örneklere bakacak olursak su üzerinde batmadan duran böcekler. Zaten bunu bazı arkadaşlarımız görmüştür büyük ihtimalle. Böyle çok küçük böceklerden bahsediyoruz arkadaşlar. Bunlar su üzerinde ne yapıyorlar? Batmadan durabiliyorlar ya da hareket edebiliyorlar. Bu yüzey geriliminin büyük olmasından kaynaklanır. İkincisi su üzerine bırakılan iğne veya atacın batmaması. Yine bunlar da arkadaşlar çok küçük cisimlerdir. Bu cisimler yine yüzey geriliminden dolayı suyun yüzeyinde durabilirler. Madeni para üzerine damlatılan su damlasının taşmadan bombelenmesi. Yani şöyle bir madeni para düşünün. Bunun üzerine biz bir damla suyu koyduğumuz zaman damla şu şekilde duruyor arkadaşlar. Bombeli bir şekilde. Yani dışarıya doğru taşmıyor. Bu da yine nedir arkadaşlar? Yüzey geriliminin bir etkisidir diyebiliriz. Ama size soruda derse kocaman bir gemi su üzerinde duruyor. Bunun sebebi yüzey gerilimi midir diye sorarsa hayır. Bu kaldırma kuvvetiyle alakalı bir durumdur. Çünkü biz yüzey geriliminden kastımız arkadaşlar çok küçük cisimlerden bahsediyoruz. Kocaman bir geminin su yüzeyinde durması tabii ki de kaldırma kuvvetinden kaynaklanır diyoruz ve yüzey gerilimini etkileyen faktörlere geliyoruz. Şimdi az önce dedik ki yüzey geriliminin temelinde ne vardı? Kohezyon vardı arkadaşlar. Demek ki kohezyonu etkileyen her şey yüzey gerilimini de ne yapar? Etkiler. 1. Sıcaklık artarsa yüzey gerilimi azalır. Bunu anlatmıştık az önce, ne dedik? Moleküller gevşeyecek, rahatlayacak, birbirinden uzaklaşacak. Bundan dolayı kohezyon kuvveti azalacak ve buna bağlı olarak da yüzey gerilimi azalmış olacak.
Tuz attığımız zaman yüzey gerilimi artacak arkadaşlar. Tuz attığımız zaman içerisine yüzey gerilimi artacak. Deterjan, alkol veya sabun koyduğumuz zaman ise yüzey gerilimi azalmış olacak. Bazen soru tarzları var arkadaşlar. Bunlar karşımıza çıkabilir. Diyecek ki size çamaşırların daha temiz yıkanması için işte çok yüksek sıcaklıkta yıkamamız gerekir. Ya da içerisine deterjan atmamız gerekir. Bunun sebebi nedir diye sorarsa arkadaşlar, bunun sebebi tamamen yüzey gerilimi ile ilgilidir. Çok yüksek sıcaklıkta yıkamamızın sebebi nedir? Yüzey gerilimini azaltmamız ve kirlerin daha kolay çıkmasını sağlamamız içindir. Ya da deterjan da aynı şekilde. Deterjan attığımız zaman içerisine biz ne olacak arkadaşlar? Kirler daha kolay çözünecek, daha kolay çıkacaktır. Bunun sebebi de yine yüzey geriliminin azalmasıdır. Bakın bir de bunun yanında sıvının cinsi var arkadaşlar. Yüzey gerilimini etkileyen. Şimdi biz yüzey geriliminin üzerine suyu koyduğumuz zaman su ne yaptı arkadaşlar? Biraz daha yayıldı. Ama civayı koyduğumuz zaman civa ne yaptı? Daha bombeli bir hal aldı. Dikkat ederseniz ikisinin yüzey gerilimi ya da diğer adıyla ikisinin kohezyon kuvveti aynı değildir. Demek ki sıvının cinsi yüzey gerilimini etkiler. Evet, devam edelim. Gelelim kılcallığa. Kılcallık bir sıvının çok ince bir tüp içerisinde yükselmesi veya alçalması olayıdır. Yani çok ince bir tüp var diyelim elimizde. Siz bunu sıvının içerisine daldırdınız. Bu sıvının içerisinde tüp içerisinde sıvının yukarıya doğru çıkması ya da aşağıya doğru inmesi durumu kılcallık olarak tanımlanır. Kılcallık olayında arkadaşlar adezyon ve kohezyon birlikte etkilidir. Şimdi biz ne dedik? Yüzey geriliminde kohezyon daha çok etkiliydi. Ama kılcallıkta adezyon ve kohezyon birlikte etkilidir. Örneklerine bakacak olursak ağaçların topraktan aldıkları suyu yapraklara taşıması. Şöyle bir ağacımız olsun arkadaşlar. Şurası zemin olsun. İşte şöyle şöyle dallar olsun. Baktığınız zaman ne yapıyor? Topraktan aldığı arkadaşlar suyu kılcallık sayesinde buralara kadar, yani yapraklara kadar ne yapıyor? Taşıyabiliyor. İkincisi kağıdın veya peçetenin suyu emmesi. Şimdi şurada bir su olsun arkadaşlar. Siz peçeteyi buraya bıraktığınız zaman su ne yapıyor? Buradaki su ne yapıyor arkadaşlar? Zamanla bu peçete üzerinde yavaş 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 yukarıya doğru peçete üzerinde gidiyor. Bu da yine kılcallığın bir sonucudur. Bir kısmı çaya batırılan küp şekerin diğer kısmının da ıslanması. Yine aynı şekilde şöyle bir tane bardak olsun arkadaşlar.
Biz küp şekerin bir kısmını koyduğumuz zaman ne yapıyor? Yine şurayı şöyle yapalım. Bakın küp şekerin bir kısmı gittikçe ıslanıyor. Bu ıslanma yukarıya doğru devam ediyor. Bu da yine nedir? Kılcallığın bir etkisidir. Kıyafetlerin teri emmesi yine bu iki aynı mantıkla. Gözyaşı kanallarından gözyaşı gelmesi de yine kılcallık olayına birer örnektir. Devam edelim. Şimdi kılcallıkta ne dedik? Hani bir boruyu sıvı içerisine daldırıyorduk. Yükselmesi ya da alçalması durumuydu. Şimdi eğer sıvıda kohezyon adezyondan daha büyükse arkadaşlar, bakın ne yapmış? Sıvı yüzeyimiz burada ne yapmış? Cam boru içerisinde içeriye doğru gömülmüş. Ve ayrıca kesit alanı küçük olanda daha fazla gömülme var. Kesit alanı büyük olanda daha az sıvı içerisinde gömülme var. Ondan dolayı da arkadaşlar bakın buraya baktığımız zaman sıvı ne yapmış burada? Dikkat ederseniz sıvı burada arkadaşlar içeriye doğru girmiş. Ama adezyon kohezyondan daha büyük ise sıvı ne yapacak? Yukarıya doğru yükselme gerçekleşecek. Yükselme gerçekleşecek ama çukurlaşma olacak. Bunu unutmayın. Bakın yine kesit alanı küçük olanda daha fazla yükselme var. Kesit alanı büyük olanda daha az bir yükselme var. O zaman şöyle diyoruz. Kohezyon büyükse arkadaşlar içeriye doğru batma var. Yani içeriye doğru giriyor sıvı. İçeriye doğru, boru içerisinde içeriye doğru giriyor. Adezyon daha büyükse sıvı yüzeyinden dışarıya doğru çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunun renginin farklı olması, bu farklı sıvı değil. Onu söyleyeyim. Sadece sıvı içerisinde hareketini göstermek için böyle farklı renkte çizdik. Yani buradaki sıvıyla buradaki sıvı ya da buradaki sıvıyla buradaki sıvı aynı sıvı. Sadece burada daha net gözlemleyin diye bu şekilde çizdik diyoruz ve unutmuyorsunuz, kohezyon büyükse içeriye gömülme var. Adezyon büyükse yukarıya doğru çıkma var. Kesit alanı adezyon büyük olduğu zaman ne kadar küçükse içeriye batma o kadar fazla. Adezyon büyükse arkadaşlar yukarıya çıkma o kadar fazla olur. Neydi? Kesit alanının küçük olduğu durumda. Evet, zaten burada da verdik. H miktarı nelere bağlı? 1. Borunun kesit alanı ile ters orantılıdır. Bunu zaten söyledik değil mi arkadaşlar? Kesit alanı ne kadar küçükse adezyonda yükselme o kadar fazla oluyordu. Kohezyonda da batma o kadar fazla oluyordu. Borunun yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. Sıvının türüne bağlıdır.
Yer çekimi ile ters orantılıdır. Yani yer çekimi fazla ise arkadaşlar, örneğin adezyonun büyük olduğu durumda H ne olur? H gittikçe azalır. Ve şu daha çok gelir ve önemli bir durumdur. Atmosfer basıncına bağlı değildir. Sebebi nedir? Çünkü buraya da dış basınç etki eder. Buraya da dış basınç etki eder. Bunun alt tarafı da açıktır. Üst tarafı da açıktır arkadaşlar. Ondan dolayı da atmosfer basıncının, açık hava basıncının, dış basıncının buradaki yüksekliğe herhangi bir etkisi yoktur. Neden? Çünkü yukarısı da açıktır, aşağısı da açıktır arkadaşlar. Dedik ve hemen bir tane örneğe geldik. Aşağıdaki işlemlerden hangisi veya hangileri yapılırsa yüzey gerilimi azalır. Artık bu soruyu çözemeyen yoktur herhalde. Hepiniz çözmüşsünüzdür. Suya tuz atmak, suyun sıcaklığını arttırmak, suya deterjan karıştırmak. Az önce söyledik, suya tuz attığımız zaman bu yüzey gerilimini artırıyordu ama bize azalır diye soruyor. Sıcaklık arttığı zaman yüzey gerilimi azalıyordu. Deterjan karıştırdığımız zaman yüzey gerilimi azalıyordu. O zaman cevabımız ne olur? 2 ve 3 olur arkadaşlar. Devamında diğer örneğimizde aşağıdakilerden hangisinde kılcallık etkisi görülür? Örümceğin tavanda yürümesi, küçük bir iğnenin su üzerinde durması, süngerin suyu emmesi, su damlasının küresel olması, yağmur damlasının cama yapışması. Şimdi zaten burada cevabı buldunuz diye düşünüyorum. Çünkü konuyu iyi öğrendiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Örümceğin tavanda yürümesi değil, küçük bir iğnenin su üzerinde durması yüzey gerilimiydi. Su damlasının küresel olmasının sebebi neydi arkadaşlar? Kohezyon ya da yüzey gerilimi ile alakalıydı. Yağmur damlasının cama yapışması ise adezyonla alakalıydı. Ama süngerin suyu emmesi durumu nedir arkadaşlar? Kılcallığın bir etkisidir diyoruz ve konumuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, madde ve özelliklerinin tamamını bitirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde kaldırma kuvveti konusunu işleyeceğiz. Ama kapatmadan önce ne diyoruz gençler? Lütfen fiziği sevin, fizik sevmeyen üzülür diyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.